Merhaba sevgili YouTube. Kaldığımız yerden The Last of Us'a devam ediyoruz. En son tiyatro salonuna geri geldik. Tabii ki Ellie biraz alıngan, kızgın.
Sızıp kaldı. Dur.
Kızı kıskandı.
Yardım edeyim.
Abi hikaye gibi yapmamışlar mı?
O iyi bir adam.
Hı hı.
Ellie yapma ya, kıskanma be.
Niye ona söylemedin?
Hamile olduğunu.
Doğru zaman değildi. Tamamdır.
Hiç kıza sormadı ya, nasılsın, iyi misin?
Peki ya bu? İşe yarar bir şey var mı?
Aslında var.
Abby?
Hayır. Şu kız, Nora. Birimi bu hastaneye atandı. Malzememi ne topluyorlardı.
Bu hastane mi?
Evet. Şimdi mi gideceksin?
Evet, ipucumuz var.
Yani Jesse'nin dinlenmesini beklesek?
O zamana gitmiş olabilir.
Ellie.
Yerini biliyoruz. Belki Tommy de biliyordur. Ne?
Yok bir şey.
İyi. Kapıyı açmama yardım eder misin?
Olur.
Tamam. 5. yolu izlersem bence hastaneye ulaşabilirim.
Şimdi tek başımıza hareket ediyoruz artık. Tamam, silahlarımız dolu.
5. yolu takip et.
5. yol.
Nora'yı hemen bulup Abby'nin yerini öğrenmeliyim. Sakin.
Güney 5. Güney otoyolu. Şuradan masum masum yavaş yavaş gidelim abi. Şurada merdiven mi var, ben mi yanlış görüyorum sol yukarıda? Evet. Aa, orası bizim şey değil mi? Tiyatronun merdiveni. Doğru. Yo, değil. Herhalde başka zaman kullanacağız. Tam hatırlayamadım.
Hadi bakalım.
Karantina bölgesi. Git abi. Buradan da yukarı çıkılıyor aslında ama.
İçeri girmeliyim.
Şurada ne var? Aa, burada bir cacık yok. Tamam. Her şekilde buradan. Hop. Bakalım toplayacağımız bir şey var mı? Şunu abi. Şu silahı bir değiştir. Ha, şunu al. Aslında böyle gitmemiz lazım. Mesela şurada kapı var. Bir şey var mı? Yok. Bizim okumuz var değil mi? Doğru, okumuz var Allah'tan. Bezidir. Bezi alalım. Burada başka bir şey yok. Bardak var. İyi, şuradan çıkacağız.
Aşama kaydediyorum.
Suya girmeyelim. Şunlar açılmıyor değil mi? Arka taraflar yok. 5. yol. Şuraya giriliyor ama. Aha. İçeride birileri var. Oo, burası şimdi gürültü patırtı olacak.
Kahretsin.
Şöyle gidelim.
Aslında öldürmeden geçebiliriz çok rahat bir şekilde. Ya mesela bunu hilesiz oynasan, atıyorum işte cephanesiz. Öyle geçsen zaten 2 2 daha 4.
Sevgisini hisset. Ne oluyor lan?
Feel her love. İp mi? Şu açılmıyor herhalde değil mi kapı?
Kahretsin. Burada güzel şeyler varmış.
O zaman şunu kıracağız. O zaman şunu da kıracağız. Öbürünü. Şunu abi. Biraz yanlış attık sanki değil mi? Bayağı bir yanlış attık. Bir dakika. Şöyle aslında. Tamam. Ben... O da yok. O zaman bu sıkacağız silahı. Başka taş yok mu ya atacağımız yerden? Vallahi büyük. Aa, okumuz var. Ok ok. Hiç demiyorsunuz ki gençler. Ok var abi. Ok kullan. Pardon. At baba. Tamam.
Lan. Şimdi. Yok bir dakika. Allah Allah. Şöyle. Şöyle. Lan niye bu oraya gidiyor ya? Ben bunu nasıl geçmiştim? Şöyle. Yetişmiyor. Buradan atmayacağız zaten. Allah Allah, ben bunu tek denemede geçmiştim. Şöyle. <laughs> Rezil olduk ya. Vallahi bak. Alt tarafa bir ip atacağız. Aşağı insek bununla. Ha, o zaman böyle atacağız. Pardon ya.
Pekala, neyimiz var?
Oo. Şunları alalım. Başka ne var burada? Mermi var. Makas var. Bir de kağıt var. Mektup gene. Bu kimden? Simon, umarım notu hiç okumazsın. Umarım bizim için de önüne ve bunu yakabilirsin. Koşup içeri girdim ve kapıyı barikat kurdum. PG. O kadar hastalan için özür dilerim. Hastaneye tek başıma gitmene izin verdim için özür dilerim. Falan filan.
Of be.
Oyun kartımızı alalım. Tamam. Kalk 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 ayağa kalk.
İşte böyle.
Şimdi oradan gittiği zaman ben içeriye girmek istiyorum. O zaman çağıralım gelsinler değil mi?
Siktir git.
Şey diyeyim, ok çok iyi lan. Bitmiyor ya bir de. Lan. Ok iyiymiş abi ya.
Lanet olsun.
Vallahi ok iyiymiş. Alkol alalım biraz. Oha. Bayağı şey aldık buradan. İyi, başka bir şey kalmadı. Alacağımız her şeyi aldık.
Pekala.
Of, taksiyi maksiyi parçalamışlar. Orada yol yok değil mi? Tamam. Buradan gidelim o zaman biraz daha. Ama kedi. Pis, pis, pis. Hiçbir şey yok.
Ah, olmadı.
Niye olmadı? Şu an kamyon üstünden büyük ihtimal buradan ineceğiz. İlla camı kırmayayım diyordum ama. Ses ettik vallahi gene. Toplayalım abi şunları.
Gene bir. Elan. Ferda ile ilgili. Her şey hazırladım ama Ferda insanları otobüse bindirmeye başladı ve nereye kaybolduğun hakkında en ufak bir fikrim yok. Sen dönmeden bitmiş olsam diye birkaç eşyamı kasaya bırakıyorum. Aha kanatını, aha kasa lan. Hayda, gene kasa var. Şifreyi bulmak lazım. Kasa arkada herhalde değil mi? Tamam. Neymiş? 30 2013. Ama bu şey yok ya, değil mi? Şimdi bir dakika. 30 2013 olmaz herhalde. 30. 30 ile ilgili bir şey. Tamam, o cepte. Ama ne cepte? Şimdi 30 desek, 2013 desek, 13 desek açmaz.
Doğru şifre bu değil miydi?
30, o zaman şöyle mi? 30 24 04. Yok canım, daha neler ya. 30 cepte abi, biraz daha bakalım da. Bir yerden çıkar. O değil de sanki biri zıplayacak gibi. CD açık kalmış, bakar mısın? Şimdi tam yaşanacak yer ya. Vallahi diyorum. Tam yaşanacak yer yani şurası. Şimdi 66 var. Lan!
Yakaladım. Geri dönmeyeceğiz.
Yakaladın mı?
Anladın mı?
Bırak lan beni! Ha, pekala.
Tanrım!
Nerede lan o? Şerefsizler.
Tanrı aşkına. Derdiniz ne sizin be?
Bizi yanlış anladılar ya. Onlardan değildik ki biz. 50 kırışı takma hızı diyor. %7 germe. Şunu germe yapalım be. Biraz daha geliştirdik. Tamam, biraz daha hoş oldu. 16 kaldı. 16 ile ilgili hiçbir şey yok elimizde. Şimdi bunlar boku bokuna öldü. Harbi şey yapsalar.
Daha dikkatli olmalıyım.
Aşağısı var değil mi yol? Şeyi açamadık ama ya. 30, 24. Bir daha şuna bakalım da bir. 30, 30. Ama kaçın 30 bilmiyorum. Şeyde var mıydı? Günlüğü açalım bir daha bir. Tahliye mektubu. Burada tarih falan yazmıyor değil mi hiç? Ne diyor? Yani 30 sene. Aa, kombinasyon var. The combination is set your wedding date. Ha, düğün tarihimiz diyor. Belki fazla temkinli bir hareket ama Ferda karantina odasında bir şeye el koyup duruyor. Evlendiğimiz tarih yani 30 sene oldu ama ne zaman olduğunu hatırlıyorsundur herhalde. 30 sene oldu. Abi 2013 eksi 30 dersek şöyle hızlıca hemen yapalım. 2013 eksi 30 dersek 1983. O zaman 30 1983 şifre büyük ihtimal.
30 19 83. Bu.
Ah, pekala, tekrar baksam iyi olacak.
Ebesinin nikahı ya. 30 sene oldu diyor. Tamam, biz şimdi hangi yıldayız ki? 2013'ten diye ben hesapladım ama 2013'te değiliz biz. Doğru ya. 30 sene oldu evlendiğimize dayalı. Bu kaç yılında geçiyordu ya The Last of Us? 30 sene oldu. Kaç ola ki? Biz niye internetten bakmıyoruz, değil mi? Haha. The Wedding. Bak hemen çıkacak. Direkt. Direkt neymiş? 10 08 83. 10 mu? Abi nasıl 10 ya? 10 08 83. Allah Allah. Ana. Bir dakika ya. Doğru lan. Ben salak gibi gittim. 30'u aldım oradan. 30'u niye aldım ben? Hayır, ben 30'u aldım, 30'u. Bir dakika. Oğlum niye 30 arıyorsun? Ekim'in... Ay salak lan ya. Ama. O kadar basit ki ya. 8 orada, Ekim orada. 83'ü doğru bildik işte. Çok basitmiş ya. Ben yanlış anlamışım yani. Çok basit abi işte. Tamam, Ekim'in 8'i. 10 08 2013'ten de şey çıkar 30'u. 1983'ün 83'ü. Daha ben şu an kendime kızıyorum. Bu kadar basit bir şeyi nasıl yapamadım? Bu arada şurada yol vardı. Aşağı inelim de. Kesin birkaç tane şey var.
Bakalım burada neler varmış.
Çık lan, neredesin? İyi, kimse yok. Bakalım burada dediğinde de hiçbir şey yok. Aha. Buradan da giriliyormuş. Kapı kapalı tabii ki.
Ay sıçayım. Şuraya girmeliyim. Pekala.
Öf.
Onu çıkaracağız. Doğru ya. İyi, burada bir şey yok. Şu düğme nereden basacağız? Şu kapıyı açacağız bir yerden. Zincir zincir.
Ah, lanet olsun.
Ne oldu o?
Tamam, iyi. Açık kalma.
O zaman koşacağız. Bu gelecek. Ha, kayarak geliyor değil mi kendisi? Ulan var ya, geliyorsun diye mal mal bekledim ya. Koş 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 koş.
Hadi, hadi, hadi. Evet. Oldu harbiden.
Şurada bir şey var mı acaba?
Ama çok akıllıcıydı Ellie.
Şunun üstünde var değil mi? Allah Allah. Şunun düğmesi var mı bir yerde? Düğme de yok. Ha, oradan geçerken şey yapacaktık, alacaktık değil mi? Doğru.
Tamam.
Hastane orada.
Gençler, bir bölümün daha sonuna geldim. Burada sonlandırıyorum bölümünü.
Siktir ya.
Dakikamız doldu zaten.
Düşündüğümden uzakta.
Gelecek bölümde kaldığımız yerden hastaneye gideceğiz. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu bölüm biraz donuk geçti. Kusura bakmayın. Ben de donuktum, anlamadım ama gelecek bölümden heyecanlı bir şekilde devam ediyoruz. Hoşça kalın.